Arkadaşlar merhaba.
Biz yanlara gidiyoruz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, biz şimdi çantalarımızı falan hazırladık. Kayınvalidemlere gideceğiz. Bakalım.
Hayır.
Kime gideceğiz?
Yanlara gideceğiz.
Kayınvalidemlere gidelim.
Hayır.
Neden?
Yama.
<laughs> Çantalarımızı hazırladık. Bir gece kalıp geleceğiz. Bugün ben temizlik yaptım. Bugün temizlik yaptım. Ondan sonra bayağı bir yorgunum. Hemen şimdi duştan çıktım. Evden çıkacağız. Hadi bakalım gidiyoruz.
Arkadaşlar biraz önce evimize girdik ve çok yorgunum. Bütün gün çarşıdaydık. Babaannesi Nilhan'a bayramlık aldı. Sonrasında böyle çiçekler istiyordum. Kayınvalidem sağ olsun verdi. Böyle dağılmasınlar diye de leğene koyduk. Şimdi ben bunları çıkarayım, size de göstereyim. Şöyle bir tane kalanşo. Ondan sonra bu aşk çiçeğiymiş. Bir de böyle e, görümcemden de <laughs> kaktüs aranjmanı yaptırdım. Sukulent. Bunları da biraz tuttuktan sonra başka bir saksıya geçireceğim. Sonra bugün e, yeşil zeytin çok beğenmiştim. Yeşil zeytin koydum. Ondan sonra mantı yapmış. Mantı gönderdi. Şurada şöyle bir kavanoz zeytinyağı var. Zeytinyağını da çok beğenmiştim. Bu da galiba domates salçası. Biz salçalarımızı Antep'ten sipariş veriyoruz. Onlar alıyor. Sonrasında biz onlardan alıyoruz. Burada büyük ihtimal, yanlış bilmiyorsam, sarma olması lazım. Dün çok güzel sarmalar vardı. Bu akşam yemedik. Çünkü görümcem çok güzel börek yapmıştı. Onu yedikten sonra da bunlara yer kalmadı. Şimdi bunlardan da birazcık atıştırırız. Mis gibi kokuyor vallahi. Bu da e, Adana'nın taze yaprağından sarmış, incecikti. Çok güzeldi. Ben şu mantıyı erimeden buzluğa atayım. Hamur olmasın. Aa. Arkadaşlar bu arada ay şu da burada kalmış, bu bizim.
Bu da benim.
<laughs> Babaannesi kızıma, dur evet gösterelim.
Bu da benim. Kilo çorabımı
Bayramlık aldı, babası da aldı.
giyeceğim.
Şöyle bir tane elbise aldık Nilhan'a. Böyle şıkır şıkır giyecek bunları yazın, değil mi?
Bunu aynısı giyeceğim.
Ha? Evet.
Ben bunu da giyeceğim.
<laughs> Ver onu da gösterelim. Al bunu alıp gidebilirsin. Bir de tişört var üstünde şu an, onu giydirdim. Denemiştik aslında olacak mı diye. Olunca da üstünde kaldı. Şöyle bir kilot çorap aldık. Sonra Nilhan'ın çorapları çok eskimişti. Bu hmm, kaçlı çorap? Yedili çorap. Fiyatı elli lira. Kaça da geliyor tanesi aşkım?
yediye yedi kırk dokuz.
İyi, yedi liralık çorap. Çok iyi de değil. Zaten diyorum ya, Nilhan'ın ayağında <laughs> iki günde altlarının şey çıkıyor yani. Geri ayağını çok sürterek yürüyor herhalde. Sonrasında şöyle beyaz bir tişört aldım, düz beyaz. Evde de elbiseleri var böyle kolsuz falan. Onların içine giydiririm diye böyle düz beyaz bir tişörte ihtiyacımız vardı. Bu ne kadarmış? Bu da otuz lira. Bunu üç dört yaş almışım. Çünkü tişörtlerde dört beş yaş bayağı büyük oluyor. Elbisenin içinde pot yapar diye bunu küçük aldım.
Bir de şöyle e, Nilhan bacaklarını açmayı <laughs> sevdiği için böyle bir kot şort aldım. Beyaz. Bu da seksen liraymış. Bunu da dört beş yaş almışım. Elbise de yine dört beş yaşlı. Fiyatı kaçtı hiç hatırlamıyorum fiyatını.
Elbise mi? Hangisi?
seksen lira mı? Şu elindeki renkli.
seksen, yetmiş.
Bir de e, mavi tişört var. O da elli liraydı. Yani fiyatlar böyle çok artmış. Ne elbiseler vardı yüz seksene yüz doksana. Yalnız e, Nilhan e, <laughs> iki üç ayda bir hani büyüdüğü için o kadar çok almaya gerek yok diye düşündüm. Zaten atalarımız ne demiş? Çocuğun yediği helal, giydiği haram demiş. O yüzden yani böyle küçük küçük alışverişler yaptık. Bu arada ben ne yapmışım? <laughs> Kendime parfüm siparişi verdim. Geçen gün söylemiştim ya Avon'a üye oldum diye, indirimli alayım diye. Bana böyle küçük küçük iki tane tester parfüm göndermişler. Ondan sonra ben o parfümlerin kokusunu çok beğendim. Parfüm ihtiyacım da var. Dedim ki hazır Reyhan hani testerını buldun. Bu ikisini de al. Sonrasında Trendyol'da e, daha uyguna buldum. Gözüm açar açmaz Trendyol'dan alışverişimi yaptım. <laughs> Sonrasında e, akşam işte kayınvalidemlere gittik. Kayınpederim sanki içine doğmuş gibi. Reyhan dedi bize bir mesaj geldi Trendyol'dan dedi. Biz alışveriş yapmadık dedi. Bir bakar mısın dedi. Daha önceden de e, ben onlara böyle hamur karıştırma şey makinalarım var ya. Onlardan almıştım. E, benim hesabımdan. E, adresler o yüzden orada kayıtlıydı. Ben de ne zaman bir şey alsam ürün bana geliyor, faturası oraya gidiyordu. Yani öyle biliyorum. Aa dedim şey ya dedim ben gene sabah dedim bir şey aldım da. Ondan sonra faturası size gelecek diye o şeydir dedim. Hani mesajdır dedim. Velhasıl sonra gece içime kurt düştü ya dedim bu ürününüz falan gibi bir şey yazıyor. Kargonuz geliyor gibi. Faturayı dedim niye kargolasınlar ki? Açtım bir baktım ben şaşkın. <laughs> Git oranın adresini ver. Hani birkaç gün önce olsa biz oraya gitmiş olduğumuzda elimize ulaşsa anlarım. Yalnız <laughs> biz e, oradan geldik. Pazartesi günü büyük ihtimal ellerinde olur. Öyle olunca da yani <laughs> parfümler kaldı, bayrama olmayacak. Artık bir gittiğimizde tekrardan alırım. Hatta tekrar parfüm alsam dedim aman dedim sonrasında da her şey parfüme paralarını yatırma boş ver dedim. Öyle de kaldım. Bayağı da parfüm ihtiyacım vardı. Şimdi arkamda çiçekler falan var. Onları bir yer bulayım, yerleştireyim. Böyle sarmadan da birkaç tane tabaklara koyarım. Her yerimde ip olmuş. Sonrasında çay demledik. Bir çay içeriz inşallah. Böyle yani. <laughs> Görüyor musunuz şaşkınlığımı? Gerçekten hani şok oldum. Hakan dedi tekrar al. Sonra dedim hani boş ver ya, bir şekilde elime ulaşır parfümler. Ama e, bir şey heves ettim. O da olmadı. Genelde böyle oluyor zaten. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Hani ben o hamur karıştırıcısının üstüne kaç kere Trendyol'dan alışveriş yaptım. Hiç böyle olacağını düşünmemiştim.
Bu arada şu çorapları da açayım. Bunlar da böyle tam yaz renkleriymiş. Böyle sarı var. Ondan sonra gri var. Yeşil var. <laughs> Renkleri çok güzelmiş. Mavi, pembe, yavru ağzı. Şöyle. Çocuğumun çorapları bayağıdır giyiyor. Dediğim gibi bayağı eskimiş. <laughs> Ondan dedim bir de çorap alayım bulmuşken. Aslında ebeveyn çorapları çok güzel oluyor. Fiyatı da çok uygun oluyor. Oradan alacaktım ama şimdi dedim hazır L C'ye girmişken oradan alayım. Bugün saksı alacaktım. Saksı fiyatları biliyorsunuz uçmuş. Ee, gittiğimiz yerde bir markette uygunmuş saksı fiyatları. Ondan sonra dedim oradan alayım saksı, hani balkonu falan düzenlemeyi düşünüyorum. Ama ona da vakit olmadı maalesef. Neyse. Böyle çok yoruldum. Bu arada bugün hem çarşıya gittik. Ondan sonra oradan görümceme gittik. Görümcem el açması börek yapmış sağ olsun bize. Çok lezzetliydi. Çayımızı çorbamızı içtik. Oradan da eşyalarımızı kayınvalidemlerden aldık. Eve geçtik. Saat şu an kaç? Aa, on buçuk olmuş. Ben dokuz buçuk sanıyorum. Eve geldiğimizde gerçi dokuz buçuktu. Yani böyle bizde durumlar. Bu arada iki gündür video yoktu. Ben gitmeden önce size e, temizlik videosu çekmiştim. Onu hafta içi yayınlayacaktım. Bir, bir yandan da günlük vlog paylaşacaktım. Günlük vloga başladım ama orada yine hiç çekemedim. Çünkü sürekli sohbet, muhabbet oluyor, işte şey oluyor. <laughs> Her yer kalabalıkken daha çekmeyi beceremiyorum. İnşallah onu da bir gün beceririm. Neyse, bu video bu kadar olsun. Bu arada şu çiçeğimi de Nilhancığım devirdi. Gitmeden önce buraları silip süpürmüştüm. Sandalyeler falan şu an şeyde, masanın üstünde. <laughs> Bunu da buraya kaldırdım bir şey olmasın diye. Bunun yaprakları çok kirlenmiş düştüğü için. İnşallah ölmemiştir. Toprağı da kurumuş. Bir su vereyim buna da. Şu çiçeklerime de yer bulayım. Bakalım, güzel bir <laughs> şey yapacağım inşallah. Çok hevesleniyorum yani. Balkona koyamama sebebim burada. E, bu arada ondan da bahsedeyim, öyle kapatayım. Balkona çiçek koymak çok istiyorum ama e, rüzgarları buranın çok meşhur. Öyle rüzgarlar esiyor ki ne saksı kalır ne bir şey. O yüzden cesaret edemiyorum. Ve mutfağın tam videoyu çekiyordum. Hafızam doldu. Yani mutfağın bir yerlerine artık bu çiçekleri konumlandıracağım. Belki böyle havalar güzel giderse balkona da koyabilirim. Bu vlog bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Ben de yüzümden de anlaşıldığı üzere çok yorgunum. Şöyle güzel bir çay keyfi yaparız Hakan'la. Dolmadan sarmadan da yeriz.
Böyle bakalım. Bu arada inşallah bundan sonraki video temizlik videosu olur. <laughs> Onu izlersiniz. Çok detaylı güzel bir temizlik yaptım. Sizin için de motivasyon olur. Ben yarın işlerime kaldığım yerden devam edeceğim. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.